Konu pekiştirmemizin ilk sorusunda kristal örgü yapısı verilmiş. Burada iyonik kristal yapı olduğu görülüyor. O yüzden tel ve levha haline getirilemez. Çünkü sert ve kırılgandır. Metalik kristal yapı değil, iyonik kristal yapıdır. Çünkü farklı renkte maddeler var. Farklı iyonlar içeriyor. Dolayısıyla bu ifade hatalı olur. Erime noktasının yüksek olmasını bekleriz. İyonik kristal yapı olduğu için cevabımız C seçeneği gelir. Burada katyonlarla elektron denizi arasında bir etkileşim görüyoruz. Metalik kristal katıya ait. Dolayısıyla X metalik bağ olarak bilinir. Elektronların hareketli olması metalleri ısıyı ve elektriği iletme, parlaklık ve tel ve levha haline gelme gibi metallere has özellikler kazandırır. Kırılgan değildir. Bunlar işlenebilir özelliğe sahiptir. Metalik bağdan dolayı cevabımız E seçeneği olur. Katıların sınıflandırılmasına bakalım. Amorf ve kristal olarak adlandıracağız. Burada gümüş metalik kristal katı, su moleküler kristal katı. Burada silgi amorf, cam kovalent kristal katı, cam da amorftur. Dolayısıyla 3 ve 5 amorf iken diğerleri kristal örgü yapısına sahiptir. Cevabımız B seçeneği olur. Katı türlerinden hangisi yanlıştır denilmiş. Burada moleküler kristal katı olarak karbondioksit vermek doğru. Amorf katı olarak mum da doğru bir örnek. İyonik kristal katıya elmas verilmez. Elmas kovalent kristal katı örneğidir. Metalik kristal olarak demir, kovalent kristal olarak da grafit verilebilir. Doğru cevap C seçeneği olur. Tepkime denklemine bakalım. Burada magnezyum metali var. Dolayısıyla metalik bağ var ya da metalik kristal katı var. Burada hepsi katı hallerine göre bakarsak hidrojen klorür moleküler kristal katı örneğidir. Molekül olduğu için magnezyum klorürü iyoniktir. Hidrojen de molekülerdir. Burada kovalent kristal katının örneği yok. Dolayısıyla cevabımız 1, 3, 4 şeklinde olacağından D seçeneği gelir. Molekül yapılı kristallerle ilgili hangileri doğrudur denmiş. Moleküller arasında hidrojen bağlarının etkin olmasını bekleyebiliriz. Suda, amonyakta bu var. Glikoz ve iyot buna örnek olarak verilebilir. İkisi de moleküler kristal katı örneği. Erime noktaları genellikle kovalent katılara göre çok daha düşük olacak. Kovalent kristal katılar çok daha yüksek erime sıcaklığına sahip olurlar. Cevabımız E seçeneği gelir. Çinko ve grafit ile ilgili bakarsak her ikisi de iletkenlik özelliğine sahiptir. Çinko metal, grafit elektriği iletebilen kovalent kristal katı örneği. Kristal yapıda olması yine ikisi için ortak ama parlaklık grafit için değil çinko için doğru bir ifade olur. Cevabımız buradan 1 ve 2 B seçeneği gelir. X, Y ve Z katılarında kristalde yer alan taneciklere bakalım. Baskın etkileşim gücü olarak metalik bağ bulunuyorsa çinko, bakır, altın olabilir. Metalleri işaret edeceğiz. Hidrojen bağı dediğine göre su, amonyak ya da hidrojen florür olabilir. London kuvvetleri ise o zaman I2 gibi, O2 gibi Apolar moleküller olması gerekir. Cevabımız A seçeneği gelir. Burada metallerde metalik bağ var. Örnek olarak birincisine çinko getirilebilir. Çünkü çinko metaldir. İki yerine moleküler getirilebilir mi? Evet, moleküler kristal katı örneğidir. Moleküler kristal katı olduğu için getirilebilir karbondioksit için. 3 yerine dipol dipol etkileşim yazılabilir mi? Karbondioksit apolar yapıda bir bileşiktir. Hatırlarsak şöyle bir yapı. Apolar olduğu için bunda London kuvvetleri etkili olur. Dipol dipol olmaz. Bu ifade hatalı. 4 yerine kalsiyum klorür yazılabilir mi? İyonik kristal katı örneği olarak yazılabilir. 5 yerine ise iyonik bağ yazılmalıdır. İyonik kristallerde iyonik bağ bulunur. Cevabımız C seçeneği gelir. Kristal türlerine bakalım. Hangisi yanlıştır denilmiş. A örgülü kristallerin diğer adına biz kovalent kristal diyorduk. Dolayısıyla bu doğru. Atomlar arasında kovalent bağ tanecikleri arasında zayıf etkileşim bulunan kristal katıysa moleküler kristal katı diyeceğiz. Su gibi, amonyak gibi, glikoz gibi yapılarda bunları görmek mümkün. Anyon ve katyonun elektrostatik çekim kuvveti sonucunda da iyonik bağlar oluşur, metalik bağ değil. Yanlışı sorduğu için cevabımız C seçeneği gelecektir. Pekiştirme testimizi de bu şekilde bitiriyoruz. Sırada sıvılar konusu var. O kısma tekrar görüşmek üzere.